Türkiye Cumhuriyeti. O bizim canımız, kanımız, emeğimiz, alın terimiz, onurumuz, gururumuz, şerefimiz, haysiyetimiz, anamız, bacımız, yarimiz, namusumuzdur. Çünkü o Kurtuluş Savaşı. Çünkü o binlerce şehit kanı pahasına kazanılmış vazgeçilmezimiz. Çünkü o dünya devletleri içindeki onurlu duruşumuz. Çünkü o dil, din, ırk ayrımı gözetmeden yaşama simgemiz. Çünkü o Türk ulusunun vazgeçilmez sevdasıdır. Türkiye Cumhuriyeti aydınlanmanın ve çağdaşlaşmanın, kalkınmanın ve paylaşmanın, vatanı, milleti ve bayrağı uğruna can verebilmenin, özetle var olmanın temel taşıdır. Türkiye Cumhuriyeti, iç ve dış düşmanların korkulu rüyası, İslam'ın, imanın, inancın, laikliğin, dindarlığın, faziletin, özgürlüğün, adaletin, barışın, birliğin, beraberliğin, kardeşliğin ve yasalar karşısında tüm bireylerini eşit gören yüce milletimizin çatısıdır. O nedenle bu çatıya sahip çıkan vatandaşlarımızın %95'i yapılan anket sonuçlarına göre Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin kamu kurum ve kuruluşlarından kaldırılmasına hayır dedi ve ekledi. Hakkımızdır, helalimizdir. Türkiye Cumhuriyeti'nden asla vazgeçmeyiz. Şimdi kendisini Türk hissetmekten korkan, Türkiye Cumhuriyeti kimliğinden vazgeçip, Türk milleti ve Türklüğe duyduğu kini başkalarının kanı üzerinden temin etmeye çalışanlar, din, dil, ırk, renk, cins ayrımı yapmadan bütün insanları aynı çatı altında toplayan Türkiye Cumhuriyeti bugün mü zorunuza gitmeye başladı?